Olimpos Antik Kenti kazılarına iki bin altı yılından bugüne kadar bakanlığımız tarafından ve Antalya Valiliğinden toplam dört buçuk milyon liranın üzerinde bir ödenek aktarmış idik. Biliyorsunuz geçtiğimiz yılda bu zamanlarda Olimpos Kazısı Başkanı Gökçen Hocamızla uzun vadeli kazı, restorasyon ve konservasyon projelerinin yapılması konusunda mutabık kalmıştık. Hocamız bakanlığımız birimleriyle koordineli biçimde bize birçok proje sundular. Geçtiğimiz hafta bu çalışmalara da hocamızla birlikte start verdik. Olimpos'ta ilk aşamada yirmi altı farklı alanda kazı, restorasyon ve konservasyon çalışmasını yürüteceğiz. Sadece kazılar için ilk aşamada otuz sekiz milyon lira üzerinde bir bütçeyi bloke ederek kazı başkanlığımızın kullanımına tahsis ettik. Bakın bu bir başlangıç. Projeler netleştikçe, geldikçe bu rakamı bakanlığımız daha da arttıracak. Daha sonra kazılarını tamamladığımız alanlarda restorasyon uygulamalarını hayata geçirerek antik kent silüetini ayağa kaldırmış olacağız. Bu yıl özellikle Nekropol Caddesi, Piskoposluk Sarayı, Roma Tapınağı, Tapınak Caddesi, Freskolu, M on üç yapısı, Güney Stoa yapısı, Üç Nolu Kilise, antik kentin çeşitli noktalarındaki anıtsal mezarlar ve konut yapılarında ve Kuzey Kent Limanı'nda on farklı alanda hocamız meslektaşlarıyla birlikte kazı ve restorasyon çalışmalarını yürüteceği gibi ören yerindeki yürüyüş güzergahında ziyaretçi deneyiminin arttırılmasına yönelik iyileştirme çalışmalarını hep beraber gerçekleştireceğiz. Yakın bir zamanda da Olimpos Ören Yeri Karşılama Merkezi'nin ihalesini gerçekleştirecek, alanda çok daha keyifli bir gezi ve işletme tesisi elde etmiş olacağız. Antalya'da kültürel mirasın korunması ve sürdürülebilir turizmin önemli bir unsuru olarak kullanılması konusunda yaptığımız bu yatırımlar esasen bugünden yarına planladığımız projelerde değiller. Daha önce de söylediğim gibi bizim kültürel miras alanları ile ilgili attığımız adımların önemli ve stratejik amaçları var. Antalya'da turizmle bağlantılı bir kültürel miras koridoru oluşturmak, sürdürülebilir olarak kültürel mirasın hem korunmasını hem de turizmin içinde vazgeçilmez bir unsur, nitelikli bir turizm ürünü olarak yer almasını sağlamak istiyoruz. Böylelikle esas ihtiyaç duyduğumuz on iki ay devam eden turizm hareketliliğini arzu ettiğimiz seviyelere çıkarmak adına önemli adımlar atmış oluyoruz. on iki ay turizm olgusu sadece turizm tesisleri için değil, turizmin tüm paydaşları ve tedarikçiler için de çok çok önemli bir unsur. Özellikle nitelikli personel istihdamı, tarımın ve tedarik zincirlerinin sürdürülebilirliği konuları, turizmin sürdürülebilir olmasıyla doğrudan alakalı konular.